Con los terroristas.
Merdivana! Ah merdivana! Dayadım sırtımı, dayadım sırtımı. Gene bugün, gene bugün merdivana, merdivana.
Of arkadaş. İçimi çürüttün. Ne söyledin ya?
Ya seninki de sorma be ya. Otura otura çürüdük ya, dertlendik. Şu yaz gelse de dağlara çıkıp eğlensek be ya.
Haklısın valla. Ulan senin kankayı da Almanya'ya göndermişler.
He ya, biz yuvadan kaçıverirken o da en arkadaydı. Kaçarken kıçını tellere takmış.
Ee, kıç önemli tabii, kıç önemli.
Oradan da görevliler yakalayınca Almanya'ya gönderivermişler ya.
Ee, bir de iyi yanından bak canım, oradaki sarışın koca memeli karılardan bir tane bulmuştur.
<laughs>
Anam fare geldi.
Herkes benden korkuyor. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor.
Öyle deme be ya. Ben senin arkadaş oluveririm. Hem de o senden korkmadı. Onun bir işi var, gitti gelecek. Şimdi boz ayı da gelir, seninle eğlenirip oynarız be ya.
Ay sen ne yapıyorsun da buralarda?
Sıçtık da bokumuzu oynayız be ya.
Ulan niye demedin dayının bir teneke pop sıçmış idim. Getirirdim yuvarlar yuvarlar oynardıydınız.
Koçum benim.
Vay kardeşlerim benim. Nasılsınız, iyisiniz?
Hacer sizin kanka gelmiş, yanında da bir tane boz ayı getirmiş.
Arkadaşlar, bu arkadaşımız Alman ayısı. Tamam mı? Yani bizim ormanımıza alışması lazım. Yani alıştıktan sonra bizim kadroya dahil.
Also ich bin froh, hier zu sein. Ja, der Wald ist super. Kannst du ihnen meine Grüße ausrichten, bitte?
Ne biçim konuşuyor lan? Ne diyor bu ya? Ne dedi la?
Arkadaşlar, Alman arkadaşımız ayımız diyor ki Almanya'da dayıdır, burada da dayıyım, sizin ağzınıza sıçarım.
Hiç olmadı be.
Ja?
Ne diyor? Ne? Ya siz bizim mekana gelip de...
Ne oluyor lan burada? Benden habersiz burada. Sorun mu yaratanlar?
Wer ist das?
Lan Goril! Gel bakalım buraya.
Abicim, ilk önce hürmetler, hoş geldiniz.
Sus ulan sus!
Abicim problem bu. Ben arkadaşı tanıştırdım. Bunlar da artık bize sataştı, bilmiyorum problemi.
Kes! Uzun zamandan beri burada yoktun. Yoksa bu kargaşaların sebebi sen misin ha?
Haşa haşa.
Panda! Kim ulan bu?
Hacer Alman ayısıymış da.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir ses duydum. Ses duydum.
Arkadaşlar saklanın herkes arkama.
Ana was passiert?
Saklanın, ben sizi korurum.
Was ist passiert?
Durun şöyle.
Was ist los?
Burnuma kötü kokular geliyor.
Ana.
Bahar geldi. Sürüden ayrılanı biliyorsunuz kurt yer. Saklanın.
Ah ben bu fakirin tavanasını avradını. Anladınız. Ev sahibine kapıya dayandı. İyi ki bir sekiz ay geç, geçirdi kirayı. Anasını avradını. Karı üç gündür eve almıyor. Deli oldum ya. Çocuklar evde aç. Baba baba diyorlar. Bir ayı bulalım da kendimize yiyelim ya. Buradan sanki sesler geldi ya. Öküz mü?
Allah Allah.
Was passiert hier?
Vasiyet masiyet yok arkadaşlar. Bakın, toplanın bakalım ben size ne diyeceğim. Biliyorsunuz bahar geldi artık. Bundan sonra bu ormanın kralı olarak ben ormanda değişiklik yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ayılar, ayılar gibi yaşayacak. Goriller, goriller gibi yaşayacak. Filler, filler gibi yaşayacak. Yani insanoğlunun yapamadığını biz hayvanlar yapacağız. Ne mi yapacağız? Bundan sonra herkes kendi dilini, herkes kendi kültürünü rahatça konuşmalı. Ne demiş insanoğlu? Yar yarandan gayrı her şey ortak. Ben de ormanda bundan sonra böyle bir yaşam sistemi getireceğim. Eh, insanlara bakıyoruz da kendi aralarında bile anlaşamıyorlar. Neyse kardeşim, çal bakalım bir Ankara havası da kendimize gelelim.